Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte noodle yapacağız. Hadi yapalım. İki tane bardağımız. Dur, ne yazıyor? 3 dakika mı başlayacağız? Evet. Evet, sularımızı dökelim. İki tane bardağımıza su koyduk. Evet, koyduk. Şimdi noodle'ımızı yapacağız. Noodle'ımız bu. Makasımızla keselim. Bunlar sosumuz. İçinde de kırıntılar var. Evet, hadi biraz ezelim. Ben o zaman soslarımı pembe tabağımıza koyalım. Acı da koyacağım. Açtım ikisini. Şöyle. Görüyorsunuz inşallah. Acının hepsi gitti mi? Hı hı. Böyle oldu. Yoğurt da koyacağım ben. Aa, benim kardeşim yiyecekti. Ben hepsi acı yaptım. Olamaz. Nisa da yiyecekti ya. Neyse, yer artık acı. Evet, noodle'ımız pişiyor.
Hadi bekleyelim. Bu neden yağı yok? Yağı yok arkadaşlar. Yağlar oluyordu ya. Çekiliyor mu? Evet, tam çekiliyor. Heh. Evet arkadaşlar, noodle'ımız ya da yok. Alayım o zaman. Gel. Açma kapıyı. Açma. Hayır. Bakın böyle gösteremiyorum. 3 dakikada. 3 dakika mı? Bakın birincisi koyuyoruz suya. İkincisi sosları tabağa koyuyoruz. Üçüncüsü noodle'ımızı tabağımıza da koyuyoruz. Dördüncüsü de noodle'ımızı süsleyip ya da bir şeyler koyup yiyoruz sevdiğimiz gibi. Olmamış daha. Bakın. Sonra seni çağırırım. Sonra çağıracağım. Kapatır mısın kapıyı? Kapıyı kapatır mısın? Ben seni çağıracağım. Nasıl? Dur bir ne yazıyordu orada? Dur şunu birleştireyim. Hayır. Kapat. Bir video çektirmedin. Bir video çektirmedin. Bir kere de tek çekemez miyim? Yani bir su bardağı.
Bir tek kal böyle. Tamam mı? Kapıyı kapatır mısın? Ses gelmesin televizyonda. Televizyondan ne açtın?
Anne açtı.
Ha, ne mi istiyor?
Ben bu televizyonda oturup.
Dur, minnak bir tadına bakacağım olmuş mu?
Tamam bak.
Ama sessiz olursan sevinirim. Şuraya atalım bir tane. Heh. Olmuş mu diye bakalım. Hı, olmamış.
Evet, olmamış.
Dur, ben yoğurdumu çıkartayım.
Acını koyacağız sonra.
Nisa, acının hepsini koydum. Acı koydum, gel bak. Bak. Yiyebilir misin? Yiyemeyeceğim mi ki? Yiyeceğim mi ki?
Hı hı.
Acılı.
Evet.
Acılı.
Ben soslanmayacağım.
Hayır. Sosunu karıştır. Ah. Sosunu karıştırdım. Acı. Abo.
Masa bak yine boş.
He, elleme. Ben yoğurdumuzu aldım. Geldim. Anneyi çağırır mısın?
Anne!
Sessiz çağırır mısın?
Anne!
Annenin yanına gidip çağırır mısın? Olmamıştır bence ya.
Anne.
Kaynıyor da.
Ama gel olmuş.
Nasıl?
Evet, olmuş.
Olmuş mu?
Hı hı.
Ocağımızı kapatalım.
Anne, ben de videonun arasına
Anne, acının hepsini koydum. Nisa nasıl yiyecek? Ya, Nisa'yı unuttum valla.
Bir şey olmaz. Yoğurt koyarsın sen de.
Ama
Koyayım mı?
Evet, önce suyunu dök.
ben odaya gideceğim.
Git.
Şimdi karıştıralım. Sosumuz iyice karışsın. Tamam.
Evet. Yoğurdumuzu dökelim.
Anne bir tane beni göstersene. Anne beni göster. Ben yaptım.
Aa, sıcak mısın?
Ne oldu? Tık tık tık. Hepsini mi dökeceğim?
Yok. Bu kadar mı?
Bakayım. Çok o. Tamam, o kadar olsun hadi.
Karıştıralım. Tadına bakacağım ama sıcak. Dur bir tane daha da koyalım.
Oo. Ne?
Nereye koyayım? Şuraya. Noodle'ımız. Böyle. Anne gözüküyor mu noodle?
Ondan sonra
Evet.
Bakın. Oldu galiba.
babaannesinde var mı?
Anne suyu çok mu oldu?
Bir şey olmaz, içersiniz.
Anne beni göstermiyor.
Güzel olmuş. Ama biraz acı.
Anne damam kapanmış.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşça kal.
Geri gidelim.